Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yeni görüntülerinden, yeni paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın başrollerinde oynadığı dizimizin muhteşem çekimlerinin muhteşem görüntülerini, en özel ve en yeni karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.